Ne düşünüyorsun Abdi abi?
Nevin'i almak için ben mutlaka şöhret olmalıyım.
Tabii olacaksın Abdi abi. Senin neyin eksik?
Ne bileyim ulan neyim eksik? Her tarafım tamam. Bu şöhret olmanın bir yolu olmalı.
Tabii var. Olmaz olur mu? Sana bunun yolunu göstereyim mi?
Lafı kiraya getireceksen hava alırsın.
Kira almaya gelmedim. Nevin Şenses'in hayranlığını nasıl kazanacağını anlatacağım.
Sahi mi? Nasıl?
Osman Barut denen herifi Nevin'in gözü önünde berbat edersen, kadın sana köle olur, köle.
Deme, o Osman'ı mahvederim vallahi.
Osman'ı yarın akşam gazinoda yok et. Hem şöhret olacaksın, hem de kendini Nevin'in kollarında bulacaksın. Osman akşam gazinoya Nevin'i kaçırmaya geliyor. O da kadına aşık.
Aşık mı? Osman'ın ağzına sıçtım.
Barut Osman'ın masası tamam. Hmm, buraya da aynı ağırlıkta ve fiyakalı bir masa donat.
Peki Ertuğrul Bey. Kim için?
Urfalı Apti Bey adında çok hatırlı ve kabadayı bir misafir için. Gelir gelmez de hemen ağırla ve bana haber ver.
Baş üstüne efendim.
Urfalı Apti geldi mi?
Gelmedi. Ama merak etme Nevocuğum. <laughs> Sen neşeyle programını yap, masası da hazır, neredeyse gelir.
Bu akşam hayırlısıyla şöhret olma işini de yırtıyorsun. O Osman denen herifi de bir ufaladın mı, Nevin kollarında.
Labali olma. Ulan neden Nevin diyorsun? Kıskanırım biliyorsun. Yenge de.
İyi.
Ay. Ulan hiç kamyon çarpmış adam görmediniz mi?
Böyle kabak gibi yatanını ilk defa görüyoruz. <laughs>
Ah, ah ulan bir kalkabilseydim seni fena bükerdim o.
Astır lan! Bu hayvanı bırakın, üç gün burada kalsın, tamam mı?
Ay.
İşte burası. Havamızı basarak içeriye girelim Nuri.
Arama var, üstünüzü arayacağız.
Ah!
Ne oluyorsun be?
Ananı ah!
Çabuk kaybolun, yoksa tımarhaneyi boylayacağım, hadi! Hala duruyor, çabuk!
Durun bakalım, buraya böyle düpedüz girilmez.
Demek buranın girişi değişik. Nuri gel bu sefer yan girelim.
Böyle de girilmez.
Ulan Nuri, bir de arka arka girelim. Baksana garson güçlük çıkarıyor.
Tamam abi.
Baksanıza ya, siz Şaban mısınız?
Ne Şaban'ı, ben Apti'yim.
Hakkı, kendine gel Hakkı! Saygısızlık etme! Şöyle geç. Karşında meşhur Urfalı Apti Bey var, özür dileriz. Şeref verdiniz. Buyurun, hoş geldiniz. Şöyle masanıza geçin.
Ulan öğrendin mi kim olduğumu? Ben istediğim gibi girerim. Nuri ulan, düz girelim. Gördün mü itibarı?
Sen bayağı şöhret olmaya başladın Apti abi.
Hele Osman gelsin, herkesin içinde ağzına sıçacağım ve şöhretimi iki katına çıkaracağım.
Dur bakalım. Merhaba Barut Osman. Kirli işler çevirmekten eğlenceye vakit ayırabiliyorsun demek.
Komiser, benim kirli işim yok.
Her işin kirli. Ama daha elimizde delil yok. En ufak bir olay çıkar, seni kodese tıkacağım. Bu akşam da tependeyim.
Ne diye çıkarayım? Her namuslu vatandaş gibi eğleneceğim.
Eğlen bakalım. Ama ufacık bir sineğe fiske vur, kendini hapishanede bulursun, unutma. Parmağını oynat, yakana yapıştım gitti.
Unutmam. Şimdi içeri girebilir miyim?
Buyurun Osman Bey. İnşallah bu akşam kimse fitilini ateşlemez. Yoksa havaya uçarsın.
<laughs> Hoş geldiniz Apti Bey. Memnunsunuz görüyorum ki masanızda bir kuş sütü eksik. <laughs>
Kuş sütü eksikse onu da getirsinler. <laughs>
Çok şakacısınız. <laughs> Bu gece Osman'ın işi bitecek değil mi?
Elbette. O herifi elbise gibi ters yüz edeceğim.
Hı hı.
Hiç şüphen olmasın. Değil mi lan Nuri?
İşte Osman geliyor. Şu ortadaki şişman adam.
Ayı gibi maşallah. Öf!
Aman çocuklar, gözünüzü seveyim, bu gece ne olursa olsun en ufak bir hır çıkarmayalım. Komiser tepemizde.
Sayın, pek sayın ve muhterem misafirlerimiz! Şimdi sizlere beyaz perdemizin, televizyon, reklam filmlerimizin, sahnelerimizin ve hepimizin güneşi, altın plaklar kraliçesi, kasetler bülbülü, hanımefendi pırlanta sanatçımız, erişilmez büyük ses, Nevin Şenses!
Mersi. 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 Mersi.
Şişko! Sen alkışlama lan!
Hı? Peki, alkışlamam.
Gördün mü Nuri? Şişko sesini bile çıkaramıyor.
Yaşa!
Sevgili seyircilerim, bu geceki programımla sizlere şeref verdiğim için çok çok memnun oldum efendim. Hoş geldiniz. Şimdi ilk şarkım hepinizin çok çok sevdiği Kemancı.
Unutulmaz bu acı, dertli dertli çal kemancı, her aşkta hüsran oldu, gönül bilmem bu kaçıncı. Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme, bu gece sende kal, benim halim çok acı.
Biraz sonra Osman'ın işi tamam.
Halime bak, dertli çal kemancı, başımın tacı gitme, bu gece sende kal, benim halim çok acı.
Nevin'e bakma demedim mi? Yanına gelirsen fena yaparım ha!
Değiştin kemancı, neden efkarlı çalmıyorsun? Benim dünyam yıkılmış, sen neme acıyorsun?
Aç ulan ağzını. Ye bakayım. Kalk ulan ayağa. Al şapkanı. Hadi güle güle canım kardeşim. Hadi canım, ne duruyorsun?